Merhaba miniğim. Sihirli Kitaplar Ülkesi'ne hoş geldin. Ben Sihirli Kitaplar Ülkesi Perisi. Konuşan kitapların heyecan dolu dünyasını benimle keşfetmeye hazır mısın? Konuşan kitaplar bakalım bugün bize neler anlatacak. Hadi gidelim. Deniz'in sevdiği şeyler. Tarhana çorbası. Kış gelip de havalar soğuduğu zaman sofrada sıcacık, iç ısıtan bir çorba düşlemez mi insan? İşte böyle günlerde kimi zaman Deniz'in annesi, bazı günlerde babası tarhana çorbası pişirir. Deniz tarhana çorbasını çok sever. Tabağa önce biraz peynir koyulursa, hele bir de içinde taze kızarmış kıtır ekmekler varsa, Deniz iştahla sarılır kaşığa. Her zaman der babası da. Hem çok nefis hem de çok besleyici bu çorba. Ah. Deniz biraz üşütmüşse eğer, burnu akıyor, gözleri yanıyorsa hasta olmuş demektir. Hasta olunca da hemen yatması, dinlenmesi gerekir. İşte o zaman tarhana çorbası yetişir imdada. İçini ısıtır Deniz'in. İlaç gibi iyi gelir. Deniz tarhana çorbasını içince güç bulur. Kendini iyi hisseder. Eline sağlık anneciğim, der. Eline sağlık anneciğim.
Evet miniğim, konuşan kitaplarla bugünkü maceramızın sonuna geldik. Ne zaman istersen beni tekrar ziyaret edebilirsin. Yine gel, olur mu? Seni kocaman kucaklıyorum. Görüşmek üzere.